Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ee, Brawl Stars'ta normal maçlar açacağız. Karakterler beş yüz elli yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar videoyu yeni başladığım için konsantre olamadım. Bu arada sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Gece şu an saatin ikisi. Ben video çekiyorum sizler için. Bunun için abone olup like atmayı unutmayın yani. Sabahın, gecenin ikisinde video çekiyorum. Bir de bugün benim doğum günüm. Yıllar sonra video çekmeye başlarsam bakalım kim bulacak bu videoyu. Bakalım. Bundan sonra inşallah her gün video atmaya başlayacağım. Hayır. Hadi. Ah be. Birinci gol zaten konsantre olamadım, ondan yedim. Burada ben böyle oynamayacaktım. Pak oynayacaktım. Biraz mikrofon yaklaşayım, sesim az gelir. Devam. Arkadaşlar büyük ihtimal bu videoyu da yükleyeceğim. Ee, eğer siz gene mikrofona vuruyorsam yapacak bir şey yok. Ben de ona bir yöntem getireceğim. Yoksa böyle olmuyor çünkü. Bakalım. Yani bir videoda işte bu videoda gene mikrofon vurursam kusura bakmayın. Bundan sonra çözeceğim inşallah. Kulaklık falan takarım. Bir de öyle bakalım, bakarım. Oluyor mu? Olursa sıkıntı yok. Ah be ya, öldüm. Cenaze ama. Devam.
Ben öldü diyecektim. Nereye öldü? Ölme. At bana ya da gerek yok. Geber. Leon. Hadi at. Atarsın. Adamsın. Bakalım. Ah be, yanlışlıkla ultimi attım. Adamsın Bibi. beş yüz otuz üç. Arkadaşlar bu arada on altı bin kupa oldum. Yeniden oldum, daha doğrusu olmuştum da. Çocuk. Arkadaşlar bu arada oyunum neden İngilizce derseniz, çünkü oyuna her girdiğinde artık yeni güncellemede saçma bir şekilde İngilizce olduğu için ben de videodan önce değiştirmeyi unuttuğum için İngilizce oynuyorum. Oyun attı bir, sonra geri girdim, İngilizce oldu. Çok saçma yani. İstediğin dilde oynayabilirsin de her oyuna girdiğinde niye yenileniyor? O saçma. De sadece mobilde. P C'yi açtığında onda olmaması, o da saçma. Madem telefonda oluyor, bilgisayarda niye? Acaba güncellemede düzeltir mi? Bir hata mı oldu? Çünkü öbür türlü çok saçma. Son anda kurtardım. Şunu alamam ya. O değil de benim ultim vardı. Arkadaşıma niye can basmadım? Konuşmaya dalmış. Kubin Red Panda. Diğerinin adı neydi? Baba. O değil de o Bibi nasıl dolmadı? Dolmadı ne ya? Donmadı. Ana biz gol atmış mıydık? Benim de haberim yok. At Bibi'ye. Hepsinin canı az. Güzel haber, net öldü. Bu süper haber. Frank'i kestim. Bu harika haber.
Gole gidiyorum. Güzel haber ama atamadım, kötü haber. Niye bu kadar geç? Arkadaşlar burada göstermeyi unuttum size. Göstereyim bu. Bu arada Brawl Pass'i tamamladım. Ben şimdi açmak istemiyorum. Yani niye buraya? Lo geldiğinde unuttum yeni güncellemedeki Brawl Pass sezonun adını ama ya orayı da tamamlayıp öyle alırım belki. Belli olmaz. Ben Lou'yu alacağım zaten. Brawl Pass alıp bir sonraki sezon yeti elmaslarım. Onu bekliyorum zaten. Dayanabileceğim mi acaba? Lan. Lan. Biri yok sandım. Bir an vuramayınca. Gerçi vurdum hepsini. Attım. Kalmayacağım, bastım. Hayır ya. Dynamike savunur musun? Savunursun gibime geliyor. Ultin de var çünkü. Zaten geldik biz. Tamam, çık. Poco ile Poco'nun savaşı. Ölümsüz savaş. Neyse. Boş savaşa girmeyeceğim. Hadi be. Oh, son anda attım. Hayır. Ha. Bir anda bak oluyor bazen de gitti sandım. Video çekme programı. Son maçımızı da atalım. Hızlı sürmezse. Bakalım. dokuz yüz kırk beş. Poco çok az var. Ya Colette niye oynamadın maçın başında? Noob Colette ya. Hem maçın başında oynamadı hem de uzağa atamadı. Toparla bari. Hatanı telafi et.
Leon kendi tuvaletini attı. Attık bir bir. Toparladık sayılır. Hayır hayır. Koru, koruyun diyormuşum. Savunun. Colette savunamaz. Gerçi top uzakta savunur. Geldik zaten. Hadi. Vur. Adamsın Leon. Bastım sağlık. Şunu da bas. Şöyle vur. Ah be. Leon at uzağa. Ölecekti zaten. Kestin mi onu da? Colette. Adını unuttum. Bir an karakter. Hayır Leon, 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 Leon. Noob Leon ya. Nasıl tutamazsın onu? Arkadaşlar otuz yedi açılacak şeyim var. Bir de burada mega kutum var. Bunu alırım büyük ihtimal, almayabilirim de. Lan. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu Türkçe yaptım. İki gün varmış. İki dakika sandım bir an ya. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.